Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Google'ın ürünü olan Scholar'da I D nasıl oluşturulur ve I D bilgisi nasıl öğrenilir? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle Google'ın Scholar'ına giriş yapmak lazım arkadaşlar. Akademik altyapısı Google'ın. Giriş yaptıktan sonra eğer üye değilseniz ve bilgileriniz kayıtlı değilse şurada profilim seçeneğine tıklarsanız arkadaşlar şurada bilgilerinizi doldurmanız lazım. İşte adınızı, bağlı olduğunuz kurumu, doğrulama e-postasını ve genelde edu uzantılı e-postayı istiyor. Daha sonraki e, bilgilerinizi doldurduktan sonra arkadaşlar diyelim ki bilgilerinizi doldurdunuz, makalelerinizi seçtiniz. Profilinize tıklarsanız arkadaşlar şurada profilim seçeneği var. Burada özellikle üst linkte user eşittir seçeneğinden sonra, yani kullanıcı eşittir seçeneğinden sonra şu kısım eşittir eşittir arasındaki kısım sizin I D'niz arkadaşlar. Bu şekilde Google Scholar'da I D hem oluşturabilir hem I D bilgilerinizi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.